Şekil değiştiriyorum. Acaba bir yerler biraz daha uğurlu gelir mi? Gelmez mi diye. Şimdi bu videonun aslında sonu, bu bölümü kesip en başa koyuyorum. Senden ricam bu videoyu sonuna kadar izle ama sen bir like at, bir abone ol, o da yeterli. Çünkü zaten biz bu işten para mara kazanamıyoruz. Önemli değil. Bak ne güzel orijinal malzemeler getiriyorum. Kendime alıyorum. Belki biraz haset ediyorsun. O yüzden izlemiyorsun ama sen gel bir like at. Ondan sonra istediğini yapabilirsin. Arkadaşlar bugün like atıp abone olma günü. Bu kanala abone olun. Bu kanala abone olun. Ben de sizi kutsayım. Kutsal abonelerim benim. Ulan günah münah girmedik deme böyle. Bu kanala abone olan insanları kutsuyorum şu anda. Şu anda bu kanala abone oluyorsunuz. Hemen şimdi şuracık hemen abone olun. Bir sürü malzeme getiriyorum. Gecenin saat o sıfır sıfır elli dokuz. O yüzden abone oluyorsun, like atıyorsun ve de yorum atıyorsun. Sorun varsa sor, ben cevaplarım. Bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Oğlum takılmışım lan, çıkamadım da. Zengin kalkışı bile yapamadım ya. Sevgili dostlar, her zamanki gibi Amerika'dan aslında daha önce almış olduğumuz ürünlerden bazılarını sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bugün sizlerle birlikte H R F Concept'in bir ürününü inceleyeceğiz. Aslında bir R on beş Magwell'inden bahsediyorum. Yani döküm bir standart da diyebiliriz buna. M dört gövdesine monte edilebilen bir Magwell. Magwell'imizi şöyle gösterelim. Paketi bu şekilde. Oldukça güzel bir magwell. H R F'nin R C M modeli bir magwell'den bahsediyoruz. Pakette gördüğünüz gibi siyah renkli bir magwell. Bunun aynısının yeşil rengi ve kan, kayot artık ne derseniz öyle olan bir rengi de vardı. Ama ben hakkımı siyah renkten yana kullandım. Paketlemesi son derece iyi. Şunu açayım çünkü bu ses beni gıcık etmeye başladı. Boş paket bu şekilde. Bunu bir köşeye atıyorum. Şimdi bir adet alyan çıkıyor arkadaşlar. Görünüyor mu? Yüzümü kapatırsam görünür. Gördünüz mü? Ne kadar hoş bir alyan. İki adet vida çıkıyor. Yüzümü saklarsam netler. İki adet vida çıkıyor. Alyanı da mı böyle göstersem? Gel lan buraya namussuz şerefsiz. Bunu da inceleyeceğim bugün. Bak şuraya. Hadi git. Evet, toz dumana kattığımıza göre incelemeye devam edebiliriz. Ve H R F'nin Magwell'i arkadaşlar. Şimdi bu magwell iki parça halinde gelen bir magwell ve neden H R F markasının magwell'ini tercih ettik? Biraz bundan da bahsedeceğiz. Buraların iç kısmında bir takım diğer magwell'lerin aksine burada delikler var ve bunu taktığınız zaman birbirine geçirmiş oluyorsunuz. İki tane buraya sabitlenmiş pimle geçiriyorsunuz. Aynen şu şekilde. Ve buralardaki vida delikleri sayesinde de sıkılayarak gövdeye sabit bir şekilde oturmasını sağlıyorsunuz. H R F'nin en büyük özelliği aslında diğer bütün magweller arasında çok kibar ve küçük olmasından kaynaklanıyor. Şimdi bu adamlar bu ürünü aslında tipik bir Colt gövdesi için yapmışlar. Yani bu işi ilk yapan Colt olduğu için söylüyorum. M on altı A bir, M on altı A iki, Colt M dört A bir, Aero Precision gövdeler ve benzeri döküm gövdeler var ya, şöyle gösterelim. Tam olarak bu gövdeden bahsediyorum.
Tipik bir döküm gövde. Bu arada bu gövde Aksa Arms'a ait olan bir gövde. İlk olarak bu gövdenin üzerinde inceleyerek başlayacağız. Şimdi montajı oldukça basit arkadaşlar. Öncelikle bu içeride gözüken kanalların içerisine şuradaki kısmı geçiriyorsunuz. Bu zaten daha sonra gelmeyecektir. Daha sonra buradaki kısmı şuradan şöyle gösterelim. Şuradan geçiriyoruz ve pimlerin olduğu yerlere oturtuyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Arada ufak boşluk kaldı. Gördünüz mü? Aynı boşluk burada da var. Şimdi vidalarımızı alıyoruz. Arka bölüme takıyoruz. Sıkılıyoruz. Bir de bu taraftan sıkılıyoruz. Hızlı bir şekilde yapıyoruz. Yani böyle bizi uğraştıran bir takım magveller gibi böyle sertçene bir takım pimler çakacağımız ya da tetik koruma parçasını sökeceğimiz bir şey söz konusu değil. Biraz daha torklayabilirim ama biraz sonra sökeceğim bunu göstermek için. Evet, şu anda arada hiçbir boşluk kalmadı. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hiçbir boşluk kalmadı ve gövdenin kendi temel duruşunu bozabilecek bir düzeydedir. Alt görünümde bu şekilde arkadaşlar. Aslında şu sağ tarafta ve sol tarafta ufak bölümler var. Yani otuz altı kalibre şarjörle göstermek istiyorum. Dolu şarjörle gösterebilirim çünkü ortada bir silah yok. Taktığınız zaman ister istemez burada bir takım ince alüminyum parça gözükse bile, yani tam sıfıra sıfır oturmasa bile bunun olması bu tarz gövdelerde çok ama çok normal. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu gövdeler döküm alüminyumdan üretiliyor. Yani bir kalıp içerisinde dökülüyor, çıkıyor ve etrafı tıraşlanarak temizleniyor diyebiliriz. Dolayısıyla her birinin sağındaki ve solundaki boşluk aynı olmayabilir. Burada bir takım farklılıklar olabilir ama bunu üreten insanlar bu toleransları iyi bir şekilde ayarlamışlar ve sadece magwell görevi için bu yapılmadığı için bu ürünler kullanılabilir. Bunu takarken aslında bizim takma kabiliyetimize yüzde yüz anlamda fayda sağlamayabilir. Yani buradan geldim falan, hani bir şekilde belki şu olabilir. Şarjörü çok çap bir şekilde diyelim soktuğunuz zaman ancak size fayda sağlayabilir. Ha bu şekilde de bir şarjör sokma şekli var mıdır? Bence yoktur ama yine de yüzeydeki bu polimer kısım size bir yönlendirme etkisi yapıyor diyebiliriz. Belki saçma da gelebilir. Biz tabi burada en olmadık ihtimalleri konuşuyoruz. Şimdi standart gövdede de belki bu olabilir ama hani yolu bulmak yere kadar şey değil yani, temelde aynı mantıkla tutmaya çalışıyorum, bilmiyorum, belki de kameradan farklı gözüküyordur ama yani biraz daha fark ediyor işte yani. <laughs> Böyle bir takış şekli zaten yok. Ben sadece işte aldık parçayı kendimizi teselli ediyoruz mantığıyla söylüyorum. <laughs> İşin esprisi bir yana. Orijinal görüntüyü bozmuyor. Kısmi magwell görevini yerine getiriyor. Bunun yüzdesi tartışılır. Aşağıdaki bölümden dolayı bir tabanca magwell'i gibi bir tabanca magwell'i gibi düşünülmesin. Magwell diyoruz ama magwell de diyebiliriz, artık size kalmış o. Kelime telaffuzlarıma lütfen şey yapmayın ya. Sonuçta İngiliz vatandaşı değilim. Ama tabancalardaki standart özellikle R on beş platformunda olmadığı için Bu tarz döküm gövdelerde olmadığı için bir takım boşluklar olabilir. Bunlar da normaldir. Sonuç itibariyle bizim amacımız kanala şarjörü sokabilecek yolu genişletmek arkadaşlar. Ama tabancada bazıları, bazıları parantez açarak söylüyorum. T C S'yi kastetmiyorum ama diğer bir takım magwell üreticilerine mecburen laf söylemek zorunda kalmak zorunda kalıyorum. Şarjör hunisi, şarjör kılavuzu neyse artık yani. Bunun etrafından böyle geçiriyorsunuz ama burada kabak gibi tabancanın alt yüzeyi kalmış oluyor. Tabancadan bahsediyorum. O bir magwell görevi de görmüyor. O sadece buraya bir genişlik yapmış oluyorsunuz. Çünkü çok küçük parçalarla hareket ediyorsanız çok küçük hassasiyetleriniz olması gerekiyor. Büyük eğer bir parçayla iş yapıyorsunuz daha geniş, daha yüksek toleranslarınız olabilir. O bağlamda tabancanızda bu tarz bir boşluğun olmaması gerekiyor. Ama tüfekte durum biraz daha farklı. Bu arada kedi mi var lan? Nerede bu kedi? Neyse biz anlatmaya devam edelim. Bir diğer konu farklı şarjörlerle denemek. Elimizde Lancer'ın beş elli altı şarjörü var. Aynı şekilde Magpul'un P MAG şarjörü var ve bunun beraberinde Colt'un şarjörü var. Boş olduğu için rahatlıkla sokabileceğim çünkü ebatlar birbiriyle aynı. Burada da yine aynı şekilde rahatlıkla hani çaprazdan sola doğru geçişlerde bir problem yok. Bu arada bu parçayı bazen alt gövdenin kısımları çizilmesini antrenman yaparken falan diyenler de olabilir ama hala aksa Crossfire'a metal şarjörü kim kullanıyor bilmiyorum. Bizim envanterde de Colt M dört A bir çok az olduğu için belki çoğu insanın işine yaramayabilir ama yol olarak hani bakın çarpmayı sağlıyor ve rahatlıkla devam edebiliyor. Yani bu bağlamda iyi. Tabii biz bunlar havadan testler olduğu için belki çok geçerliliği olmayabilir. Sadece bir Magwell'in hani genel anlamda hafif bir kuvvetle giriş ve çıkışında bize faydası olur mu olmaz mı? Biraz ona bakmak gerekiyor. Çünkü tüfeklerin magwell'leri aslında çok fazla tercih edilen şeyler değil. Çünkü tipik gövdeler zaten kendi kendine magwell etkisi yaratıyor diye düşünüyorum. H R F bu ürünü yapmış. Bu ürün on beş yirmi gram civarında, yani herhangi bir ağırlığı yok. Fakat elli yedi dolar gibi bir rakamı var. Muhtemelen kalıbın parasını çıkarmaya çalışıyorlar. Çünkü şu malzemeyi Türkiye'de birisi yapmaya kalsa tahminimce yani yirmi lirayı bile bulmaz yani. Güzel kar ediyorlar bence. Polimer kalitesi Magpul'un tetik korumasından eğer düşünecek olursak hiç fena sayılmaz. Hatta Magpul'un deseniyle neredeyse aynı. Bu Amerikalılar herhalde bu polimeri çözmüşler. Bu formülü biz de bulursak şu deseni birisi görüp kopyalayabilir mi bilmiyorum ama biz bayağı bir iş başarırız gibime geliyor. Neyse o size kalmış. Şimdi bunun bir farklı gövde üzerinde bir de genişliğine bakalım. Çünkü farkındaysanız sağ ve soldaki kısımlarda ister istemez bir miktar farklılıklar vardı. Bu da kesimle alakalı. Yani gövdenin kesimiyle alakalı. Aslında magwell'le alakalı değil. Tamamen döküm olduğu için. Söktükten sonra gövdemize herhangi bir zarar vermedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu numune gövdeyi kaldırıyorum. Yerine şu dolu gövdeyi alıyoruz. Bunda aralık biraz daha fazla oldu. Görünüyordur diye düşünüyorum şuradan. Gördünüz mü? Bunda nedense biraz daha fazla torklamam gerekiyor. Yani daha fazla vidayı sıkmam gerekiyor. Çünkü gövdenin kenar kesimleri oldukça geniş fabrikasyon olarak. Bakın vidayı bayağı bir sıkmama rağmen Arada gördünüz mü boşluk var. Bu boşluğu almak için bunu birazcık sıkmak gerekiyor. Allah'tan H R F firması bize öyle bir tolerans vermiş ve firmayla görüştük. Biz mail attık. Bu aradaki farklılığı da sorduk. Hatta iç kısımdaki bize çok normal olduğunu söyledi. Kendi silahını attı Facebook'la ilgilenen arkadaş. Onun da gövdesinde bir takım farklılıklar vardı. Şimdi şu aşağıyı göstereceğim önce. Sağ ve sol taraftaki boşluğu görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar fazla. Bu da o gövdenin kenarındaki boşluk kısmı vardı ya şurası. Tamamen bununla alakalı. Çünkü bunlar hiçbir zaman birbirine eşit yapılmaz arkadaşlar. Eşit yapılmadığı için de bir takım sorunlar ortaya çıkabiliyor. Gerçek bir sorun mudur? Pek zannetmiyorum ama olabilir. Şimdi bu sefer tam tersi başladım şarjörlerden. Şimdi bu gene çok kullanıma engel değil ama nedense bir miktar rahatsız edici tarafı var. Çünkü şuradaki yüzeyi yalıyor. Şimdi şu iki gövdenin bir alt kısmına bakayım. Evet, sağ tarafın daha ince, sol tarafın daha kalın olduğu. Çok ilginç bir şekilde bir fark var. Buradaki farkı nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama Aksa'nın mesela yeni seri gövdelerinin şu kısım var ya bak, şu içeride bir yol var. Şu yoldan bahsediyorum bak, şu. Şu. Geniş bir şekilde ayarlanmış. Açısı çok iyi. Bu açı çok iyi olduğu için de çok net bir şekilde şarjörlerin giriş ve çıkışlarında istikrar var. Şarjörler kötü olduğu için bunlar olmuyor. İyi bir şarjöre geçilse, mesela şu şarjörün otuz altı kalibre için olanı yapılsa dört yüz onda diyebiliriz, yine ona takılmayın. O zaman ortaya mükemmel şeyler çıkabilir. Ama olmadığı için ortaya mükemmel şeylerin çıkması biraz zaman alıyor. Magpul'dan deneyelim. Az önce Magpul denedim mi bilmiyorum. Bir insanın Magwell'e ne kadar ihtiyacı olur? Gerçekten çok tartışılan bir şey. Özellikle böyle bir platformda ama tüfeğin kendi gövde yapısını korumak, biraz daha yenilikçi bir tasarıma sokmak için bence hiç de fena bir şey değil bu parça. Ve silahın farkındaysanız orijinalini de pek bozmadık yani. Bence bu iyi bir şey. Alınabilir. Aslında bu Magwell'in birkaç özelliği daha var. Sadece şarjör sokmak değil bunun işi. Arada başka şeyler de yapabiliyor. Biraz da ona bakalım. Gövde pimlerimizi gevşetiyoruz. Şuradan upper'ımızı alıyoruz. Upper'ı bacağımızın arasına alıp takıyoruz falan. Böyle mallıklar yapıyoruz. Evet. Aslında bu setup'ı yapıyoruz ama bir diğer konu da gövde tutuşunda. Gördünüz mü arkadaşlar? Belki şu benim de bu video boyunca sapık sapık dipçik ayarlama gibi bir hastalığım var biliyorsunuz. Bir de şu. Tutuş esnasında her ne kadar tüfekle alakalı doğru tutuş stillerinde ya da en azından tercih edilen stiller arasında hani kundaktan tutuş standarttır ya, geriye doğru geliriz geliriz. Bir de şu vardır. Yani çoğumuzun pek sevmediği, birçoğumuzun karşı olduğu, özellikle ha şöyle yapabiliriz. Boş bir şarjör alıp takarsak daha iyi gösterebiliriz.
Şu. Her ne kadar bu parmak falan şöyle geliyor pek mantıklı olmasa da ister istemez böyle de bir stil olduğunu düşünürsek şurada da parmak dayayabileceğimiz bir kısım var. Ne kadar kullanılır, ne kadar kullanılmaz çok iyi bilmiyorum. Bu birazcık kişisel tercihe kalmış olan bir şey. Genel itibariyle bu Magwell'in ben silah üstü duruşta herhangi bir bozukluk oluşturduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Girmez ama giriyormuş gibi biz şöyle bir tutturalım bakalım bir görüntü olarak. Nasıl görünüyor? Yani çektim, böyle tutturdum. Yani evet arkadaşlar, <clears throat> klimamız son ayarda çalışıyor. Zatürre olduk burada. Paraya kıydık, klima aldık, yapacak bir şey yok. Bu magwell alınır mı, alınmaz mı? Alınabilir. Mesela tüfeğin böyleyse alabilirsin. Ben alabilirim. Seni bilmiyorum ama. Ben alırım. Ben aldım zaten. Sen alır mısın? Uuu. Şöyle yapalım bir. Tamam, bakalım bir. Yani magwell gerçekten bizim hayatımızda neyi değiştirecek? Ya bu Magwell'le takış olarak böyle çok dışarıda bir şeyler denemek gerekiyor ama orada kabze çok kötü ya. Kabze var ya, parmaklarımın arasını ağlattı ya şu anda bak. Araları ne biçim oldu. Görüyor musunuz? Colt'un yapmış olduğu en iğrenç kabzelerden bir tanesi yani. Adamın canını inanılmaz derecede acıtıyor. Silahın görüntüsünü bir M C X'e biraz daha benzetiyor. Sanırım gövde sağlığını korumak için kullanırsak bence çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Haricinde bu tarz bir tüfeğin bence pek Magwell'e ihtiyacı yok gibi. Yani aldım, kaldırdım. Yani az da olsa emin olamadım gerçekten. Ben emin olamadım. Ama bir gün siz belki bunu alırsınız ve memnun kalabilirsiniz. elli yedi dolar. elli yedi dolar bugün tekrar verir miyim derseniz elli yedi dolar böyle bir malzeme için bence Amerika fiyatlarıyla düşünecek olursak uygun fiyatlı bir ürün. Ama Türkiye şartlarında elli yedi dolar iyi bir para. Türkiye şartlarında elli yedi dolar iyi bir para. Onunla çarpsak beş yüz yetmiş lira, bin lira. Gerçi tüfeğini çok seviyorsan, para harcadıysan, ki bizim bazı arkadaşlar var tüfeklerine iyi paralar harcadılar. Çok para harcıyorsan tüfeğine, yani böyle aim pointler, seni kastediyorum evet Furkan'cığım, senin alman lazım buyur. <laughs> Zaten bunu alabilecek Türkiye'de iki kişi var. Yani alabilecek çok insan vardı da alacağını düşündüğüm iki insan var. Bu zamana kadar tek çiziği olmayan gövdeyi size bu testi yaparken, bu zamana kadar tek bir çiziği olmayan gövdeyi YouTube uğruna bir malımızı daha eskittik. İşte bu tarz çiziklerin olmasını istemiyorsan da fark etmiyor. O ürünü alsan da almasan da o çizikler oluyor. Velhasıl kelam bugün sizlerle birlikte R on beşin bir çeşit Magwell'ini aldık. Gooning diye bir firma var. Ya okunuşunu yanlış okumuyorsam. Esasen onun da bir magwell modeli var. Bir ara belki onu da alabiliriz ama o geçiriyorsunuz, sıkıyorsunuz ve buradan vidaladığınız bir model. Magwell pek gerekli mi değil mi bilmiyorum. Silahı taktığınız zaman sanki bir tık kaba gibi duruyor ama çıkardığınız zaman da silahın orası sanki çok kelmiş, çıplakmış, yeni tıraşlanmış gibi oluyor. Tamamen kişisel tercihle alakalı ama Türkiye'de sanırım bugün aksa Crossfire ya da Husan M yetmiş bir veyahut da Ersus hala üretiyor bilmiyorum. Bir de Ersus var. otuz altı kalibre R on beş platformunda bir tüfek aldığınız zaman ortalama harcayacağınız tutar altı bin lira civarında, yani vereceğiniz. Diğerlerinin olur mu bilmiyorum. Yani Husan'dan çok emin değilim ama Aksa'ya yüzde doksan dokuz oluyor. Ersus biraz karışık ama Husan'a yüzde doksan dokuz olmaz diye düşünüyorum. Çünkü neyi deniyorsam bir problem çıkıyor. O yüzden bir Husan M yetmiş bir satın almıyorum. otuz altı kalibreyle zaten ateş etmiyorum. Bu parçaları size tanıtmak için elimde tutuyorum. Çünkü Aksalar mil standartlarına uygun ve o bağlamda elimizdeki parçalarla her şeyi bir şeylere takabiliyoruz. Ama diğer firmaların ürünlerinde bunu yapamıyoruz. Eğer Aksa üzerinden konuşacak olursak evet, bu ürün gayet uyumlu. Silahın ömrünü uzatmak adına böyle bir ürün bence satın alınabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sofya, Sofya. Pis pis. Netice itibariyle de tüfeğinizin ömrünü uzatmak adına bence alınabilecek bir parça. Özellikle parmak dayama kısmı açısından son derece iyi olacaktır diye düşünüyorum. Benden bu kadar. İlerleyen dönemlerde de muhakkak bir magwell modeli daha, bir şarjör kılavuzu, şarjör hunisi, şarjör yolu bir şeysi falan getirip size anlatmaya tekrardan çalışacağız. Şimdi ekleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer bu ürünle alakalı herhangi bir sorusu olan vesaire bir şey olan varsa yorumlarda bize belirtebilir. Bu videoyu sonuna kadar birçok insan muhakkak izlememiştir ama abone olup like atarsanız da çok seviniriz. Yani bunu isterken de utanç duyuyorum yani. Ne abonesi ne like'ı. Ama yapacak bir şey yok yani. Türkiye'de bu kadar şeye getiriyoruz, inceliyoruz. Bunun bir dönüşünün olması gerekiyor. Video bittikten sonra ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Evet, bu ekipmanlarla çok güzel atışlar yapıyoruz. Değil. Ne yapacağız bu ekipmanları falan? Bizim derdimiz bunu getirip tanıtıp ondan sonra elimizden çıkarmak. Evet yavrucuğum. Video boyunca burnumdan getirdin. Farkındasın değil mi? Acaba bu performansınızı neye borçluyuz Sofya Hanım? Ha? Gebertirim lan seni. Seni bitiririm lan. Mıncıklarım lan seni. Gebertirim senin karnını. Yerim senin karnını. Tamam hadi güle güle yap. Tamam hadi tamam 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 hadi. Ne yapıyorsun aşkım? Görüşürüz. Tamam.